İlk on günde gümrüklerle birlikte ortalama olarak yüzde on beş oy kullanma oranına yaklaşıldı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yurt dışında kullanılan iki yüz otuz iki bin oyla yüzde sekiz virgül üç olarak gerçekleşen katılım oranı genel seçimlerde ilk on günde geçildi. iki yüz doksan bin oy kullanılan ülkelerde en yüksek katılım yüzde on dokuz virgül altı ile İsviçre'de oldu. Fransa katılımda yüzde on altı ile ikinci sırada yer alırken Avusturya'da yüzde on dört virgül dokuz, Almanya'da yüzde on dört virgül sıfır dokuz, Danimarka'da yüzde on iki virgül sekiz katılım oranına ulaşıldı. Bazı ülkelerdeki temsilciliklerde oy kullanma süreci henüz başlamadı. Yurt dışında yaşayan vatandaşların tümü otuz bir Mayıs'a kadar oylarını kullanabilecek. Gümrüklerde ise yedi Haziran günü mesai bitimine kadar sandıklar açık olacak. Yıllık izin dönemine denk gelen son seçimlerde gümrük kapılarında oy kullanımı yurt dışı sandıklarda oy kullanımını geçmişti. Genel seçimlerde gümrük kapılarında kullanılan oy oranı sandıklarda kullanılan oyların oldukça gerisinde kaldı.
iki yüz doksan bin.